Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gene bir kupa maçına çıkacağız. İlk maçı 7-0 almıştık. Yani bizim için gerçekten çok kolay bir maç olmuştu. Yani adam, şöyle göstereyim, hala da full mağlubiyet alarak yoluna devam ediyor. Yani büyük ihtimal bu arkadaş ligden düşmeye çalışıyor ya da ligde kalmak mı diyeyim, ne diyeyim. Yani bakın, DC'sini kaleye geçirmiş, kalesini DC'ye geçirmiş. Yani arkadaşın lig durumuna baktığımız zaman da son sıralarda full mağlubiyet almış. Kupa böyle devam ediyor arkadaşlar. Kupada yani çok çok büyük bir ihtimal çeyrek finaldeyiz ama şöyle göstereyim. Benim amacım şuradaki yenilmezlik serimi 82 maç. Yani bunu 100'e çıkartmak. Hatta ben şu kupada primi 3.75 vereceğim. 15M'den en düşüğe alıyorum. Yani zaten kolay bir maç benim için. Bu arada arkadaşlar şunu da eklemeyi unutmayayım. Eski dizilişime geri döndüm. Transferden şöyle bir DC aldım. 9 token de olsa aldım. Yani hava topu hakimiyeti önemli. Kornerlerden biliyorsunuz gol yiyorum ben. Yani bu sezon yediğim kaç gol var? 2 veya 3 gol olması lazım. O 3 gol, 3'ü de kornerden. Yani öyle bir sorunum var maalesef kornerlerle alakalı. Yani kornerden kaç gol attınız dersen yani en az 3-4 tane derim. Yani yediğim kadar da atıyorum ama olsun. Gomez'i mecburen AML'ye aldık. Ben her zaman diyorum oyuncunuzu ilk mevkinde oynatın ama mecburen Gomez'i AML'de oynatacağız. Bakın takımda herkes ilk mevkinde oynuyor neredeyse. Bir tek Kapancıgil'de Gomez. Geri kalan herkes Forvet'in tutuşuyor arkadaşlar. Ligde de yine zirvedeyiz. Şu arkadaş bana arkadaşlık isteği yollamıştı. Kabul etmiyorum. Dediğim gibi dostluk maçı yollar, bir şey yapar, taktiğimi çözer. Ben bu arkadaşı diğer ilk maçta yendim. Bundan 10 gün sonra da diğer maçta da yenerim. Ve şampiyonluğu garantiler gibi olurum. Evet, maçımız başladı. Maçımıza giriyoruz. Yeni taktikle sahaya çıkıyoruz arkadaşlar. Yani taktiğimizi değiştirdik. Daha doğrusu dizilişimizi. Top 11'da dizilişinizi ve taktiklerinizi kolay kolay değiştirmeyin. Yani aslında bu maçın güzel bir yanı var. Takım güçsüz olduğu için ilk taktikle, yeni taktikle sahaya çıkıyorum. O yüzden de Benim için bir nevi antrenman olacak. Hücum bastım arkadaşlar. Gomez geldi ve bence attı. Evet, biri attı Gomez. Arkadaşlar golü attık. Şuradan hemen top çalmayı kolay alıyorum. Presi de alça alıyorum. Defans falan yapmasın takım. Yani kondisyonu gitmesin takımın. Gomez. Evet Lütfi. Evet, Lütfi ile ikinci golü bulduk. Dediğim gibi takımın hem kondisyona gitmesin hem de top çalması kolaya alayım ki kart görmesinler. Diğer maç çeyrek finalde sahaya eksik adamla çıkmak istemiyorum. Her ne kadar yedek oyuncularım olsa da. Evet, forvetim. Kiralık forvetim. Evet, maç dakika 14 ama 2-0 öndeyiz. Yani gerçekten bu kupada bu rakibin olması iyi oldu. Yani kondisyonları da fazla fulllemedim. Yani %80 kondisyonla sahaya çıktı takım. Bakın zaten kondisyonları düştü. Ben böyle kebap maçlarda takımın pres tarzını ve top çalmasını düşürüyorum ki daha az kart görsünler ve daha az kondisyon harcasınlar. Çünkü akşam lig maçım var. Evet. Gene hücum basıyorum. Ligde zirvedeyiz arkadaşlar ama şöyle bir sorun var. Yani Lütfi'ye bir türlü daha gol kralı yapamadık. Serbest vuruşları ben maç içerisinde eğer 1-0 2-0 olursa hemen Lütfi'ye veriyorum. Gomez. Gomez attı. AML bölgesinde ilk kez oynayan Gomez topu ağlara gönderdi. Bu Gomez gerçekten iyi çıktı arkadaşlar. Yani ben bu kadar iyi çıkacağını zannetmiyordum. Ayrıyetten forvetim de güzel çıktı. Zaten yıldızı yüksek ve teke tek, daha doğrusu birebir golcü özel yeteneği var. Yani Gomez beklediğimden iyi bir oyuncu çıktı. Şimdi bakın forvetimizi övdük. Forvetimizin puanı düştü. Yemeyin oğlum, gol yemeyin. Aferin.
Şunu da kapalıya alayım da takım kontrata daha rahat çıksın. Taktiklerimiz hücum karışık karışık. Şu an için kapalı. Normalde açık oynuyorum. Pres tarzı normalde yüksek. Şu an alçak. Top çalma zor. Şu an için kolay oynuyorum. Markaj bölgesel. Eğer rakip benden güçlüyse hemen savunma ve kısa pasa dönüyorum. Eğer üçlü savunma oynuyorsa 3 tane DC ile hemencecik her iki kanattan deyip ataklarımı öyle yapıyorum. Evet, Gomez attı. Diğer golü kim attı? Çalışkan attı arkadaşlar. 5-0. Ya bunlar inşallah kart görmez ya. Yani benim bu oyunda en çok korktuğum şey kart cezalısı olmak. Çünkü şöyle diyeyim. Bundan 2 sezon önce Şampiyonlar Ligi'nde son 16 veya çeyrek finalde rakiple aynı güçteydim. Ama benim oyuncularım kart cezalısı olduğu için maalesef maçta 1-1 berabere kaldım. İkinci maçta da 1-0 yenildim. Ne yaparsam yapayım o golü atamadı takım. Çünkü cezalı oyuncular vardı. Aynı Fenerbahçe'nin yıllar önce Benfica ile oynadığı Avrupa Ligi'ndeki yarı final maçı gibi. Evet, Gomez atar bence. Gomez. Bu Gomez daha çok yani şurada değil de şurada falan daha iyi gol atıyor. Yani şu bölgede frikik kazan şuralara doğru olursa atamıyor. Yani her iki ayaklı, yani çift ayaklı olması çok çok iyi bir durum Gomez için. Yani benim için daha doğrusu. Çünkü her buradan da buradan da şu bölgeden de şu bölgeden de frikiyi rahatça kullanabiliyor. Bakın primi en düşüğe aldık. Takım pres yapmıyor, etmiyor ama yine de 5-0 yeniyoruz. Evet, Lütfi'den bir asist gelecek mi? Evet, Lütfi'den bir asist geldi. Yani benim Top 11'da oynadığım zamanlarda benim forvetlerim fazla gol atmaz. Hep AML ve AMRM atardı ama son 2 sezondur forvetlerim o kadar iyi ki. Yani neredeyse diyorum AML ve AMR kadar gol attı. Direkt olarak şey yapan yok yani. Birebir ulaşan ama bu galiba bu forvetim artık ulaştı. Çünkü ligde galiba 9 golü var, 8 golü var. Lütfi'nin 7 golü var. Bizim için çok iyi oldu arkadaşlar bu maçın böyle kebap olması. Dediğim gibi takım artık yeni dizilişine daha iyi adapte olacak. Çünkü en az bir maç geçmesi lazım yeni bir taktikle sahaya çıkıyorsanız.
Aslında şöyle bir taktik söyleyeyim. Dizilişi hani kart cezalısı olursunuz, bir şey olur. Eğer değiştirecekseniz değiştirin. Bir maçta bir dostluk maçı falan yapın. Yani Lütfi öyle gitti de. Yani Lütfi'yi forveti koyunca da takır takır gol atıyor. Bitiriciliği fazla olduğu için. Her yerde oynuyor. MR'de oynatmıyorum arkadaşlar. Ben ML ve MR'ye karşıdan ziyade yani nefret ediyorum. Saçma sapan bir mevki ya. Ne hücum yapabiliyor ne defans yapabiliyor. Öyle saçma sapan bir şey. Şu 17 numara kimmiş ya? Adamın. Hep benim topları engelledi ya. Şu mu? Altun diyor. Evet, MC bölgesinde oynuyormuş. Kaç numara? 17 numara. Adam arkadaşlar yani bir dakika tekrar bakalım da. Bakın DL'de MC oynatıyor. DC'de kaleci oynatıyor. DC'de AML oynatıyor. DC'de DMC oynatıyor. Ben bu takımı daha iyi yenmeliyim ya. Daha çok gol atmalıyım. Evet, 9-0 oldu. Yani affetmiyorum arkadaşlar. Bakın adamın zaten dizilişi de saçma. Sonra ML ve MR kullanmış. Daha sonra oyuncuları kendi mevkinde oynatmamış. Bunlar nasıl kart görmüyor anlamadım ya. Normalde ben oynatsam farklı mevkide direkt, direkt kart görüyorlar. 3 tane daha gol atar mıyız diyeceğim 5 dakikada ama yok, atamayız. Rekorum 11-0 olduğu için 12-0 yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, kalecimiz kurtardı. Eğer bu takımdan da gol yeseydik, evet, özel sponsordaki görevimiz geldi. Evet, topa sahip olma 78'e 22, bunu beğenmedim. 80'e 20 olmalıydı bu. Bakın gollere bakın. Gomez, Gomez. Gomez 3 gol attı. Forvet'in 3 gol attı. İyi, bunlar tutuşacak arkadaşlar. Şimdi etkinlikten dolayı Gomez tutuşacağı için takımdan bir kişi daha tutuşacak. Evet, Lütfi atamamış ama Lütfi asist yaptı hep. Yani 3 asist. Lütfi maşallah. Evet, efsanevi dizilişimiz 4-1-2-2-1. Kesinlikle bunları ileri almıyoruz. Bunlar hem atak hem defans. Yani çoğunlukla atak yapıyor ama defansa da geliyor. Eğer buraya alırsanız defansa falan gelmiyor.
Semih Gündoğan kardeşimize çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizi yalnız bırakmadı. Şimdi ödüller bölümüne baktığımız zaman Gomez çok iyi almış. Gomez arkadaşlar sezon başından beri nasıl desem bayağı aldı ya. Sadece maçlarla bile adam %8 gelişti. Ve daha sezonun başındayız. Kalecimiz almış. Evet, bu son güncellemeden sonra arkadaşlar işin ilginç yanı takım maçta daha fazla beceri alıyor. Yani onu fark ettim. Mesela Gomez kaç yaşında adam. Ama maçın adamı olduğu için ayrıyetten 26 yaşında. Bu 26 yaşında bir oyuncunun bunu alması çok zor. Hadi bu genç, bu da genç, bu da genç, bu da genç, bu da genç. Aslında benim takım çok genç. Bunları alması normal de bu dediğim gibi son güncellemeden sonra böyle bir olay oldu. Şimdi arkadaşlar şu özel sponsordaki şeyimizi alalım. 9. seviye, pardon 10. seviyeye ulaştık. Şu forma ile logo, ya bu ne saçma sapan bir logodur, formadır ya, adam akıllı. Şuraya 5 token koyun bari ya. 5 token koyun. Evet arkadaşlar, 7 ve 9-0'lık skorlarla şuradan tekrar bakalım. Toplam bakın 16-0'lık bir skorla kupada rakibimizi darma duman ettik. Yıktık geçtik. Yani ligde evet önemli bir maçım var arkadaşlar. Hemen morallerimizi fullleyelim. Şuradan geleyim de ben ligde ne olur ne olmaz primi fullleyeceğim arkadaşlar. Evet, kupada çeyrek finaldeyiz. Bakalım rakiplerimiz ne yapacak? Şu adamın gücü, evet bu beni biraz zorlayacak gibi. Finalde ben büyük ihtimal bu arkadaş mıydı? Yani bir bana arkadaşlık yollayan. Şu maça bakalım. Desteklemeyelim kimseyi de. Hak geçmesin. Evet, ben bu arkadaşla Şampiyonlar Ligi'nde de karşılaştım. Şampiyonlar Ligi'nde ben bunu her iki maçta da yendim. Şöyle göstereyim. Bakın. Son iki maçta yenmişim. Kaçlık skorlarla 3-0 ve 1-0. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi gruplarında ikili averaja bakılıyor. Toplam averaja bakılmıyor. İkili averaj. Yani ben artık grubu lider bitirmeye hak kazandım. İki maçta bu adam yense bile ikili averajda ben 4-0 öndeyim. İkili averajlar eşit olursa normal averaja bakılıyor.
Evet, arkadaşımızı destekleyelim. Yani Şampiyonlar Ligi'nde şu averaja bakmayın. Yani bakın da ikili averaj daha önemli. Gençlik Akademisi'nden bahsedeyim. Gençlik Akademisi'nde çarpı 4 geldi. Kondisyon paketi, moral ve sakatlık, işte sağlık paketi, tedavi paketi harcayarak. Bunu AML yaptım da yani çarpı 4 nedir ya? Çarpı 4 nedir abi? Çarpı 40'lar falan, çarpı 40 ne zaman gelecek bilmiyorum da yani çarpı 4 ne ya? Hayır, 44 token'e çarpı 16 diyor. Yani bunu verecek adam hakikaten salaktır ya. Yani bunu veren adam tokeni bayağı fazla olmalı. Her sezon böyle ne bileyim 1000-2000 token çeken adama almalı bunu. Yani 44 token ne? Bunu yapacağıma gözlemciye gel al. 69 token. 39 tokene bakın. Al mis gibi AML. Gizli forvet özelliği var. Bakın. Al bunu kullan. Yani ben anlamıyorum bu oyundaki bazı şeyleri. Arkadaşlar bu sezon Gençlik Akademisi'nden AML yetiştireceğim. Bunu her videomda söylüyorum. Güzel bir AML olur inşallah. Yani ben Gençlik Akademisi'nden yetiştirdiğim hemen hemen çoğu oyuncudan memnunum. Bakın bu, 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 bu. Şurası komple. Şunlar hariç kaleci. Gençlik Akademisi arkadaşlar. Çalışkan her ne kadar kart görse de maçlarda beni sinir etse de iyi oynuyor. Demirol da bakalım şu hemen geri dön diyelim tak diye. Demirol bakın 8-7, yani bu 7 dediğine bakmayın çünkü defans oyuncusu bu. Yani defans olduğu için mesela Şampiyonlar Ligi'nde bakın son maçta 9 oynamış çünkü rakibim güçlüydü. Hal böyle olunca adam da DL'm de sol bekim de gayet iyi oynadı. Transferde öylesine bir bakıyorum da artık transfere bir ihtiyacım yok. Bakın yedeklerim de hazır. Hatta şöyle bir hata yaptım ben arkadaşlar. Fazladan bir oyuncu aldım. Yani bu oyuncu da ne yapacağım bilmiyorum. Kimi kovsam takımdan. Şunu kovsam yedek DMC yok. Şunu kovamam. İyi bir AML'm. Şu zaten şey. Özel sponsordaki görevi bunda yapıyorum arkadaşlar. Mecburen. Yani kimi kovacağım bilmiyorum. Param da boşa gitmesin istiyorum arkadaşlar. 6 gün. Yani kaleciyi kovamam. Kaleci dediğim gibi Gençlik Akademisi'ne yetiştirdiğim bir kaleci ama bu kaleci olur da sakatlanır diye ben buraya yedek bir tane kaleci aldım.
Evet, söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani bugün güzel bir maç oldu, kupa maçı. Akşam da lig maçım var 18.20'de. Takım inşallah o vakte kadar dinlenir de kondisyon paketi artık harcamak istemiyorum. Ama bu rakibin dizilişine bakarsak, evet, buradan değil de pardon, tekrar gelelim. Antalyaspor'la maç yapacağız. DL, DC, DR iyi bari, tamam. 3 tane DC oldu mu şey olurdu. Yani 3 DC'li oynamayın arkadaşlar kesinlikle. Ben bir ara oynadım. Yok hayır, bir daha oynamam. DMC'si var. MC, MC, MRS. Evet bakın. Hangisi şu? Bakın. Şu MC, şu MR'de oynuyor. Şu da MC'de oynuyor. Yani bu nasıl bir taktik ben anlamış değilim. Bakın bu üçlü forvet gibi oynayacak şunlar. Şöyle göstereyim hatta. Bakın benim bir tane forvetim gözüküyor değil mi? Arkasında iki tane şey kanat oyuncusu. Bakın bu adam AML ve AMR'sini çok çok ileri çıkarttığı için bakın 3, sanki 3 forvetli gibi oynayacak. Yani bu adam, ben buna hep hücum bastım mı zaten şu oyuncular defansa gelmeyecek. Kolay kolay. Zaten benim defans oyuncularım da hepsi özel yetenekli. 3 tane hava topu hakimiyeti, bir tane pardon 3 tane sağlam defans, bir tane de hava topu hakimiyeti özelliği var oyuncularımın. O yüzden arkadaşlar AML ve AMR'nizi AMC'nin olduğu hizada oynatın. Yani böyle santraforun olduğu bölgede oynatırsanız, hizada daha doğrusu, takımınız tamam ofansif oynar ama gol yersiniz arkadaşlar. Yani bu oyunda kupada ve Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olacaksanız zaten ligde olursunuz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ligde her maçınızı izleyin. En kötü 3. 4. olursunuz. Ama Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak için ya da kupada, normal kupada da, Süper Kupada da arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle şu AML ve AMR'nizi AMC'nin hizasında oynatın. Çünkü takım gol yemezse geçersiniz o turu. Yani 0-0 kazanırsınız ilk maçı. İkinci yarı deplasmanda 1-1 kalırsınız. Ve maçı alırsınız ama böyle bakın. Yani ben anlamıyorum ya böyle bir diziliş nasıl olur. Ben bunu işte AMC'lisi oynuyordum. Şu hepsini üçünü de geri al şöyle. İster arkadaşlar AMC'li oynayın. İster santraforlu. Yani en ideal diziliş bu. Ben dediğim gibi mecburiyetten üçlü defans oynuyordum.
Bana güzel bir oyuncu vermiyordu transferde. Ama takım gayet, bakın Lütfi de tutuşuyor. Gomez de tutuşuyor. Diğer lig maçında bakalım ne olacak. Şöyle göstereyim ligde de durumu. 3 puan farkla zirvedeyim. Ama gol krallığında Lütfi'yi daha gol kralı yapamadık. Bakın 6, bakın forvetim AMR'ye geçti. İlginç bir şekilde. Evet, asist. Arkadaşlar Lütfi çok fazla asist yapmaya başladı son 2 sezondur. Geçen sezon da öyleydi. Bu sezon da öyle. Yani ben bunun bir istatistiklerine bakayım da Lütfi'nin. Yani ne var bunun istatistiklerine, bir şey mi çok arttı? Evet, pas vermesi bakın 131 olmuş bunun pas vermesi. Büyük ihtimal ondan dolayı çok asist yapıyor. Mesela ortası çok kötü. Orta Lütfi hep orta açıyor. Boş orta. Boş. Hep. Yani ortadan bir tane asist yaptığını görmedim ben bu oyuncunun. Bitiriciliği 229. İnşallah şuradan göstereyim. Buradan değil de pardon. Şu özel sponsorda arkadaşlar. Şurada pas verme, kondisyon. Şu bitiricilik, top çalma, güç. Ben bunları hep Lütfi'ye veriyorum. Bu orta kafa vuruşu, yaratıcılık. Çünkü Lütfi'nin 3 bölgesi olduğu için hemen hemen her özelliği açık arkadaşlar. Bakın. Sadece şu 4'ü açık değil. Yani açık olanlar da en düşüğü 179. %79 daha doğrusu. Yani Top 11'da bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. Eğer şunların hep beyaz olmasını, açık olmasını istiyorsanız şöyle oynayın. Yani oyuncunuzun formasyonu şöyle olsun. Hemen geriye alalım. Ana kayıtlı taktiğimiz. Ya niye oyuncuyu geriye atıyorsun ya? Heh. Şimdi bakın DC, DMC, MC. Yani boydan boya oynuyor değil mi? DC şöyle saha diyelim şurası. DC, DMC, MC. Bakın becerilere sadece iki tanesi açık değil. Geriye kalan hepsi açık. Yani beyaz. İleriye dönük. Mesela şunun gibi. Her ne kadar ben bu oyuncuyu alamasam da. Aa, bunun becerileri gözükmüyor. DR, MR, AMR. Boydan boya oynayan oyuncuların şeyi daha iyi oluyor. Mesela şuna bakalım. Bakın bunda da iki tanesi açık değil. Geri kalan hepsi açık.
Daha sonra Kapancıgil'e bakalım. Mesela Kapancıgil'e bakın 3 tanesi kapalı. Neden? Çünkü MR, MC, AMR. Yani bu MR, AMR, DR sağ bek olsaydı yine iki tanesi hariç hepsi açık olacaktı. Yani Top 11'da benim çözdüğüm diğer olaylardan biri de dediğim gibi 3 mevkide oynayan oyuncular biraz daha iyi oynuyor. Yani çok çok daha az daha iyi oynuyor. Ama yani boşu boşuna kondisyon paketi kasmayın çünkü ben harcadım. Yani genç oyuncularımı harcıyorum arkadaşlar. Belki şu DMCM, MC kastırabilirim. Ben sezon sonunda şu an için kastırmam da. Belki ikinci özel yeteneğim gelirse özel sponsorda buna hemen MC kastırıp buna top sürme özelliği verdirebilirim. Ya da şuna hava topu hakimiyeti verebilirim. Yani buna hava topu hakimiyeti vermek daha mantıklı gibi. Her ne kadar kafa vuruşu açık gözükmese de ben buna DC kastırırım. Ya da diğer sezon özel sponsor etkinliğinde ben buna güzel bir güzel demeyeyim de DC özelliği verdiririm ödülde. Ne olur? Kafa vuruşu da açık kalır. Bu kafa vuruşu açık olmasa bile iş yapar hava topu hakimiyeti ama şöyle mesela benim bu oyuncumun kafa vuruşu o kadar iyi değildi. Anlamadığım bir şekilde bu DR olmasına rağmen, DR'de oynatmama rağmen aşırı miktarda kafa vuruşu özelliği almaya başladı. Büyük ihtimal ben diyorum ki arkadaşlar hani hep diyorum ya beklerinizi DMC'nin yanına koyarsınız, hani burası 4-1 yerine 2-3 oluyor yani DMC'nin sanki DMC'nin yanında oynuyormuş gibi defansın önünde bir hat oluşuyor. Ben bunları büyük ihtimal hep geride oynattığım için bunlar hep kafa vuruşu ve pozisyon alma gibi savunma özellikleri kazandı. Mesela DR'mizin becerilerine bakın. Mesela ortası şeye göre çok düşük. Bunlara göre. Bakın kafa vuruşu 144, %144. Pas vermesi inanılmaz bir şekilde artmış. Bu oyuncum, bu DR'm benim gol falan da atıyor. Yani bakın 7 gol deyip geçmeyin arkadaşlar kulüp tarihi boyunca. Bu önemli bir istatistik çünkü bu oyuncum bir bek ve bu oyuncum gerçekten Roberto Carlos gibi vurup gol atıyor. Yani öyle kafa golü falan değil, yani bildiğin ceza sahasının dışından gol atıyor. Adam yani ben buna DR, MR, AMR kassaydım ve AMR'de oynasaydım ben yani bu oyuncu gol krallığını oynardı. Yani anlamadığım bir şekilde bu adam Roberto Carlos gibi şut çekiyor.
Evet, bugün Gençlik Akademisi'nden bahsettik. Kupa maçından bahsettik. Ayrıyetten yeni dizilişimize geçtiğimizden bahsettik. Arkadaşlar, sahaya ben bu sezon bu formasyonla çıkacağım arkadaşlar. Yani bir kart cezası, sakatlık olmadığı sürece ben bu şekilde sahaya çıkacağım. Gönül isterdi ki ben esas kendi taktiğim olan AMC ile oynayayım ama yani şartlar buna el verdi. Bu Gençlik Akademisi'nden yetiştirdiğimiz oyuncu da kart görmüş. Yani genç oyuncular aşırı miktarda kart görüyor anlamadığım bir şekilde. Bu oyuncum da aslında güzeldi. Bunu oynatmak isterdim ama dediğim gibi üçlü forvet oynamak istemiyorum. Çünkü artık kupada zor rakipler gelecek. Şampiyonlar Ligi'nde de yani 2 maç sonra eleme bölümünde. Hatta bakalım ben neyim? E grubundayım. Bana F grubunun ikincisi gelecek. Şöyle bakalım hemen F grubunun ikincisi. Bana bu Mert arkadaşımızın takımı gelecek. %91'lik bir takım. Bakın dizilişi benimle aynı. Bu adam oyunu biliyor. Biraz zorlu bir maç olacak. Evet, bu Barcelona, ben bununla Şampiyonlar Ligi'nde, evet bu adam Yunanmış. Ya ben istiyorum ki kupada veya Şampiyonlar Ligi finalinde Yunan veya Ermeni biriyle eşleşmek istiyorum. Yani şöyle güzelce bir 3-0, 4-0 yenip geçeyim. Ezip geçeyim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bu biraz uzun bir video oldu. Yaklaşık 30 dakikaya kadar çıktı. Ben buradan şimdi kayıt programına bakıyorum bir yandan. 29 dakika olmuş. Arkadaşlar bugün fazla konuştum. Dizilişimiz böyle bu sezon. Böyle devam edecek. İnşallah başarılarımın devamı gelir ve bu sezonda 4 kupayı alırım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.